I know it's true.
Hazır. Afiyet olsun.
You made me happy for a while.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yaş pasta yapacağım. Malzemelerimiz 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 1 su bardağı şeker, 3 yemek kaşığı kakao, 4 adet yumurta, 1 silme tuz, yarım çay bardağı ılık su, 1 su bardağı un ve 1 yemek kaşığı ayrıyetten un. İlk öncelikle 4 adet yumurtamızın beyazını ve bir silme tuzumuzu karıştırıyoruz. Yumurtamızın son hali. 4 adet yumurtamızın sarısını ve 1 su bardağı şekerimizi beyazlaşıncaya kadar, rengi açılana kadar çırpıyoruz. Yumurtamız beyazlaştı. Şimdi ise yarım çay bardağı ılık suyumuzu ilave edip çırpıyoruz. Karıştırdığımız yumurtamızın üzerine 3 yemek kaşığı kakaomuzu, 1 yemek kaşığı ve 1 su bardağı unumuzu, kabartma tozumuzu, şekerli vanilyamızı eleyerek ekliyoruz. Önceden çırptığımız yumurtamızı da katıyoruz. Önce karıştırdığımız hamurumuzun kekini kalıbımıza boşaltıyoruz. 170 derecede pişireceğiz. 1 litre yani 5 su bardağı sütümüzü, 1 su bardağı unumuzu, 1 su bardağı şekerimizi ve 1,5 yemek kaşığı nişastamızı ekleyip karıştırdıktan sonra ocağımızın altını açıyoruz. 50 gram tereyağı ya da margarinimizi ilave ediyoruz. 1 su bardağı Hindistan cevizi ve vanilyamızı ilave edip karıştırıyoruz. Kekimiz çok güzel bir şekilde 30 dakika kadar pişti. Kekimiz hazır. Afiyet olsun.